Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı ve beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar size bugün şöyle bebek yeleği yapabileceğiniz, süveter yapabileceğiniz çok basit bir tomurcuk örneği. Şöyle bakın, tomurcuklar var. Tomurcuk örneği yapmak istiyorum. Göstermek istiyorum. Bunu ta ben çocukluk yıllarımdan örüyordum. Hala örüyorlar mı bilmiyorum ama yani düz örgüyü örülüyor. Ben haroşa olarak uyguladım. Şimdi size onu göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar örneklik başladığım için hani sayılar çok önemli değil. Yani eğer bir bebek yeleği yapacaksınız şu kadar önünü yapabilirsiniz. Ben şimdi sanırım 24 tane miydi? 24 ilme başladım. 2-3 sıra ördükten sonra örneğini yapmaya başladım. Ben haroşayı da arkadaşlar ters olarak örüyorum. Şöyle. Yani şu şekil düz değil de ters olarak örüyorum her sırayı. Şimdi birkaç sıra böyle haroşa öreceğiz. Siz isterseniz diğer türlü de yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben size şöyle bir sıra öreyim. Bir iki sıra sonra öreyim. Tomurcuğu nasıl yapıldığını göstereyim size. Yani benim sevdiğim bir örnek. Hem çok şirin hem çocuklara uygun. Bebeklere. Evet arkadaşlar. Şöyle iki sıra koydum arasına. Siz 3 sıra da koyabilirsiniz. Ben başta 4 tane ilme örmüştüm. Tersten yaptığım için öne geliyordu ip. Arkaya attım. Şimdi arkadaşlar şöyle haroşa olarak bir kere aynı ilmeği ördüm. Şimdi iki kere aynı ilmeği ördüm.
3 defa aynı ilmeği ördüm.
Ki oranın sonra konseyden sonra onun da bir lafı var.
4 defa aynı ilmeği ördüm.
Seyircilerimiz iyileşsinler ki. Oyundan sonra geliyoruz
5 defa aynı ilmeği ördüm.
Başlıyorum, kutluyorum. Fakat önceden de çıktım. Fakat benim sonra gördüğüm konseyde erkek gibi
6 aynı ilmeği ördüm
Şimdi olayında da
ve 7.'yi de aynı ilmeği ördüm. Bakın burada şöyle bir uzun zincir oluyor.
dışına gitmen. Maalesef
<clears throat> Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben tersten ördüğüm için ipimi önüme attım yine. Şimdi 1,
Sana da yakışmadı diye düşünüyorum.
2,
Ben orada kariyerine
3, 4 tane ördüm yine.
Projelerden sadece kötülükten oynuyorum izledim. Onun dışındaki projeler hakkında hiçbir fikrim yok. Yani
Bakın arkadaşlar, oluştu.
Samimi ve yanlış olduğum için, bunda rol yaptığını düşündüğüm için, çünkü burada bir rol
Şimdi yine tekrardan bakın.
Bir rol var.
Aynı ilmek üzerinden örüyorum. 1,
Yaparken kötü oyunculuğa düşüyor.
2, ikinci, yani aynı ilmeği 2 defa ördüm.
Kariyerindeki oyunculuk
3 defa ördüm.
Daha
4 defa ördüm.
Konuştuklarını hiç hatırlamadığın olur mu?
5 defa ördüm.
Ben sana söyleyeyim, kariyerine laf ettim.
6 ördüm.
Kötü oyuncusun. Kariyerin
Evet, orada belden aşağı futbolcu benim bildiğim kadarıyla. Konuşamadım işte böyle şeyler oluyor. Ya o da çünkü ben onunla konuşmaya çalışırken Konuşmaya çalışırken hadi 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 böyle
7 ördüm. Şimdi tekrardan devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. İpimi geriye attım.
Poyraz, sen de şuna bayılıyorum. Bir şey söylüyorsun mesela, tam tersi oldu diye bir şey söylediğim zaman da evet deyip devam ediyorsun.
Evet, yine örüyorum. 1 ördüm. Aynı ilmeği. 2 ördüm. 3 ördüm.
Yani kariyerine laf etmek için laf etmedim.
4 ördüm.
Kariyerimde hani orada diyorum
5 ördüm.
Tamam ama ben senden şunu rica ediyorum bir abi olarak. Ben sana kariyerine laf ettim, ben onun sonrası sana yakışmadı dediğim zaman sen bana kalkıp da ben etmedim diye konuya En sonunda ya bir şey dedim bana ettiğini kolay geçme yani.
6 ördüm.
Hani konu senin kariyerine laf etmem. Ha evet ettim, o bana böyle yaptı, böyle dedi.
7 ördüm. Öne alıyorum.
Şöyle bir konu var, ben de
Şimdi evet devam ediyorum. 1, 2, 3,
Sizin iki konu var.
4.
Sizin konu kaybettiğin zaman Karşı takıma gidip bir bel altı bıçak sokma derdi. Size bir garanti.
Şimdi tekrardan bir ördüm,
Karşı bencin dibine kadar girip
2 ördüm,
oyun tansiyonu bu ya. Yani oyun bitmiş, tansiyon yüksek.
3 ördüm,
Amacın ne biliyor musun orada? Ben sana söyleyeyim.
4 ördüm,
Olay çıkartmak. Başka bir amacı yok.
5 ördüm,
Ve karşı lafın altında kalmak istemiyorum. Beni takımın böyle şey muhabbeti yapmasın.
6 ördüm, 7 ördüm.
O zaman ben ona karşı cevap verirken de dinlemesi beni
Evet. Şimdi bu kenarda 3 tane kalıyor.
hareket
Onu örüyorum. Bakın şimdi şöyle bir görüntü oldu arkadaşlar. Diğer sıraya gidince daha iyi çıkacak meydana.
Olay öyle. Ben görüyorum bunu ya.
Süveterlerde, yeleklerde güzel oluyor.
Gittim, aralarına girdim. Aralarında bir yıkıyorsun böyle. Bir laf ettim de bir laftan sonra
Evet, düz bir şekilde. Tabii ben haroşayı tersten örüyorum dediğim gibi. Bakın hepsini
O lafın aynısını yapıyor.
düz şekilde örüyorum.
Sonra burada yok o anlamda demedi, bu anlamda demedi. Ben kusura bakma. Erkek dersen, genç anlamda dersen ama kimde ben bir kez daha söylüyorum.
Düz bir şekilde böyle devam ediyoruz arkadaşlar.
Öbür taraftan laf atma böyle direkt birebir. Öbür taraftan sen yok kariyerini öyle kariyerini de. Bilmiyorum. Ben mi yanlış gözlemliyorum, çok da merak ediyorum.
Gördüğünüz gibi hem çok kolay hem de zevkli örülüyor.
Bence bu işi yapıcı olmaya çalışıyor.
Bakın şöyle arkadan şöyle görünüyor. Arka sıradan ters tarafından.
Bak aslında kelimeyi çok iyi buldum. Bel altı vurma diyelim mi? Bel altı vuruyorsun. Bora da vuruyor, sen de vuruyorsun. Bel altı vuruyorsun. Mesela Merve bel altı vurmuyor. Vurmuyor. Ayşe de vurmuyor bel altı. Siz vuruyorsunuz. Benim görüşüm. Ben de bunu niye söylemek zorundayım? Yarışmanın saygı çerçevesinin dışında bir yani
Bakın arkadaşlar şimdi böyle şöyle şişimizle çekiyoruz. İçeri girenleri şöyle
ben sana vuruyorum diyebilirsin. Ben sana vuruyorum diyebilirsin. Onun dışında oyun oynuyorum diyebilirsin.
düzeltiyoruz.
Yanlış mıyım ben? Ayşe.
Bakın arkadaşlar şöyle. Bir sıra daha göstereyim. Anlamayan arkadaşlar olursa. Bakın ben haroşayı ters örüyorum. Daha düzgün duruyor arkadaşlar. Yani şöyle düz örmektense haroşayı ters örmek daha güzel oluyor.
Bakın. Kaçırmamaya dikkat edelim. Bakın çünkü şöyle bir boşluk oluşabiliyor. Burayı sıkı örelim arkadaşlar. Bebeğiniz varsa bu modelden hiç yapmadıysanız tavsiye ederim.
Evet, tek tek alalım. Gelmedi bu arada. Hemen Poyraz kullanmak istiyorsunlar. Polar yazıp Polar Poyraz için Poyraz yazıp 1590'a. Sergen için Sergen yazıp 1590'a. Ve Ayşe için Ayşe yazıp 1590'a gönderirsiniz. Kesinlikle hemen kendinize alıyorsunuz.
Boşalıyorum. Örüyorum. Böyle iki sıra olana kadar öreceğiz.
Vereceğim de Aleyna da kaldırdı. Aleyna.
Evet arkadaşlar, bakın araya ben böyle iki sıra koydum. Siz 3-4 sırada koyabilirsiniz. Şu 7 örüyorum ya, onu 8-9 da yapabilirsiniz. Bakın şöyle tekrar gösteriyorum. 4 tane ördüm. 5.'yi şöyle bir ördüm. 2 ördüm. 3 ördüm. 4 ördüm. Aynı ilmeği 5 ördüm. 6 ördüm. 7 ördüm arkadaşlar. Ne yapıyorum? Ben öne atıyorum ipi ters yaptığım için. Evet. 1, 2, 3, 4.
Daha önce ben sınıf tarafındayken gönüllüler tarafından yüksek olmuştu.
Onların birikimini takip ederim. Ve o şeyleri aldığı için ben oraya
Bir örüyorum. Beşinciyi. 2 örüyorum.
rekabet
3 örüyorum.
takımdan daha fazla.
4 örüyorum. 5 örüyorum.
Karşı tarafta saygısızlık derecesinde bir şey söylediğini düşünmüyorum. Böyle bir söylemim oldu ve daha önce yaptığım, yani gösterdiğim bir hata.
6 örüyorum.
Bana biri bu konuda hassasiyet belirtecekse Batuhan bunu belirtecek Daha sonraki biz bunu kendi aramızda konuşmamıza rağmen oyun esnasında kervan yürür mü sözünü ben hala bunu bilmiyordum başında.
7 örüyorum.
Kervan yürür. Bunu söyleyen kendisi
4 tane örüyorum.
sergilemeyen bir kişinin gelip beni burada eleştiren bir şekilde
Evet, beşinciyi bir örüyorum. 2 örüyorum. 3 örüyorum. 4 örüyorum. 5 örüyorum. 6 örüyorum. 7 örüyorum. 1 2 3 4 ördüm. Beşinciyi bir örüyorum. 2 örüyorum. 3 örüyorum. 4 örüyorum.
hakkaniyet adı altında yaptıkları bütün hamleleri aslında bireysel hedefleri
Arkadaşlar kameranın karşısında zor oluyor. 5 örüyorum. 6 örüyorum. 7 örüyorum. Burada da en sona 3 tane kalıyor. 3 tane örüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle. Tabii ki şöyle düzeltmeniz gerekiyor. İçeri giriyor çünkü. Arkaya kaçabiliyor.
Kardeşim ben seni de yazarım, Melis'i de yazarım. Ve de inanın zerre umurumda. Derim ki başarıya ulaşma şekli var, saygı duyarım. Ama sen hakkaniyet adı altında bunu yapıp 4 ay boyunca bu takıma koşup sayı getiren insan
Burada da düz örüyoruz. Dikkatli örüyoruz arkadaşlar.
kendini potaya atıyorsan
Biraz sıkı örmeye gayret edelim. İlk sırayı. Hani örnekten sonra ilk sırayı.
başka da söyleyecek bir şeyim yok. Kendilerini her mecrasında ifade edebilirler ama ben onlarla bir yere varamadığımı 4 ay boyunca da görmüş oldum. Siz de kendilerini ifade etsinler. Ben kendi söylediğim her şeyin arkasındayım. Kimseyle konuştuğumu Bir hareketle, saygısızlık yapacak bir harekette de bulunmadım.
Burada Pınar şuradan cevap vermek istiyorum. Öncelikle zaten kendisinden beklediğim açıklamaları yaptı. Yani bizim suçumuz açıklamasını yaptı. 4,5 ay sonra gelmiş bana diyor ki hassasiyet konusundan giymiş, yok efendim formayı değiştirmiş, artık yapılabiliyor olduğunu söylemiş. Abi ben takım değiştirirken forma değiştireni gördüm de karakter değiştireni ilk defa gördüm. Merve Hanım
Bakın arkadaşlar içeri giriyor. Yani arka tarafı kaçıyor. O yüzden
zaman beri
şişin ucuyla şöyle
boş konuşma.
düzeltmemiz gerekiyor.
Şu anda bu anları konuşuyoruz. Gitti Kervan Gür'ü konuşuyor. Yani şimdi Kervan Gür'ün muhabbeti bir kere dokunulmazlığa değil markete bile gelse ben o zaman onun cevabını zaten verecektim. Çünkü benim o an aklıma geldi. Yani o an haberim oldu. Bana yaptıkları sevinçten ötürü o oyuna denk geldi. İyi ki de o oyuna denk geldi. Ben başka iletişim oyuna gelse orada da aynı şeyi yaparım. Bunu anlamıyorsun. Benim yaptığım Kervan Gür'ün alakası yok. Biz her zaman kırmızı takım ki o da
Arkadaşlar çok şirin görünüyor değil mi? Yani ya da <laughs> bana çocukluğumu hatırlatıyor herhalde, ondan mı? Bilmiyorum. Hiç altına lastik falan örmeye gerek yok. Böyle bu şekilde gayet. Bu ip biraz ince ip. Daha kalın iple daha tok durabilir. Daha böyle belirgin topları, tomurcukları daha belirgin durabilir. Onun için birazcık daha kalın iple örerseniz hani belki daha hoşunuza gider. Yani bu incelikte de örebilirsiniz bebe ipleriyle. Bu bebe ipi değildi. Örnek başladığım için.
karakter değiştireni ben ilk defa gördüm ya. Ben yemin ederim böyle bir şey dinlediğimi hatırlıyorum. Ben daha fazla başka bir şey cevap vermedim ya. Ya o kadar abi kafam karıştı ya. Ben daha böyle karşımda böyle daha böyle şey duvar gibi bir şey bekliyordum. Yıkıldı yani bütün hayallerim gitti yani. Bomboş bir konuşmaydı. Yazıklar olsun.
Orhun Bey, ben masum görünüp bir kızdan ya da birinin konuştuğunu bir kızı bilen bir ikili değiliz. Olmayacağız da olamayız da asla. Ben şunu söyleyeceğim Orhun Bey. Suç dediğim benim değerlerim Orhun Bey. Ben basket oynarken de bunlara özen gösterdim. Buradayken de buna özen gösteriyorum. Ben dürüstlüğümden, adaletimden ödün vermedim.
Yeri geldi insanım. Belki o an bir detayı görmeyip hata yapmış olabilirim ama hata yaptığımda hata yaptım derim. Yaptığım önceki hatasiyetini gerektiğinde ben o yüzden ben
Şöyle düzeltmeliyiz.
burada biri varsa
İki renk de yapabiliriz arkadaşlar. İki renk de güzel görünebilir. Hani bir sıra topunu diyelim, tomurcuğunu krem rengi, bir sıra sarı, o şekilde de olabilir.
hiçbir
Yani sanırım bu kadar yeterli, anlaşılmıştır model.
kuruşundan karşı taraf hiçbir şeyde karşıya yapmadım. Söyleyeceklerim bu kadar.
Yani Nurhan, ben şuna baktığım zaman gerçekten
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Siz de hediyelik örebilirsiniz bebeklere. Şimdilik bu kadar. Eğer beğendiyseniz yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Konuşan insanlar görüyorum. Yani Utku, Sergen, Ayşe, Poyraz, Okan.